Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Şahin Yaldır. Bugün sizlerle birlikte hangi kanalı seslendireceğim?
Bu da
Evet, yanlış duymadınız. Şimdiden mikrofon modunu açacağım. Kumandadan ve seslendireceğim. Dur bir dakika. Açalım şunu.
Orman.
Kapatalım.
Hadi.
Evet. Durun bekleyin. Bir iki dakika şuradan ayarları yapıp geliyorum. Evet, ayarları yaptım ve geldim. Şimdi seslendireceğiz. Korkuyorum. Neyse.
Hadi.
Orman ne güzel. Dere ne güzel. Doğa ne güzel. Bir daha da gelmem buraya.
Orman ne güzel. Dere.
Söyledim. Şimdi bir de ben bunu yayınlayacağım. Yok, yayınlamayacağım. Tekrardan dur. Bu sefer hızlandırmayacağım çünkü çok hızlı tıklayabiliyorum tuşlara. Evet, oldu. Şimdi deniyoruz. Bak bu sefer daha iyi söyleyeceğim ha. Bir de Mertila çıktı.
Hadi hesabı ödeyelim. Tamam ama bu sefer ödeme sırası bende.
Mertila. Orman ne güzel. Dere ne güzel. Doğa ne güzel. Bir daha da gelmem buraya.
Orman.
Yayınlayacağım ya.